Buyurun Sayın Başbakanım.
Emniyet Teşkilatımızın çok değerli mensupları, çok değerli polis kardeşlerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in böyle anlamlı bir iftar sofrasında, böyle anlamlı bir iftar buluşmasında en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu güzel buluşmayı tertip ettikleri için İçişleri Bakanlığımıza, Emniyet Genel Müdürlüğümüze, Ankara İl Emniyet Müdürlüğümüze kalpten şükranlarımı sunuyorum. Ramazan-ı Şerif'in tüm emniyet mensuplarımız için, bütün polis kardeşlerimiz için, jandarma teşkilatımız için hayırlara vesile olmasını niyaz ediyor. Ülkemiz, milletimiz için barışa, huzura, refaha hiç yıpranmayacak, hiç kapanmayacak bir kapı aralamasını yürekten temenni ediyorum. Bu buluşma vesilesiyle emniyet teşkilatımızın tüm şehitlerini, şehit polis ve jandarmalarımızı rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyor, uzun, sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum. Şu anda Türkiye'mizin 81 vilayetinde, hatta yurt dışındaki temsilciliklerimizde görev yapan, nöbet tutan, karakollarda, sokaklarda ülkenin ve milletimizin huzur, güvenlik ve asayişi için canını ortaya koyarak çalışan tüm polis ve jandarma kardeşlerime de bu fırsatla şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim sizleri her türlü tehditten, saldırıdan muhafaza etsin diye dua ediyorum.
Dünyada ve bölgemizde en donanımlı, en birikimli, en tecrübeli emniyet teşkilatlarından birine sahibiz. Zor bir coğrafyada yaşıyor olmamız, güvenlik noktasında çok ciddi bir birikimin de sahibi olmamızı beraberinde getirdi. Sizler 76 milyon gibi çok yüksek bir nüfusun emniyetini, şehirlerimizin asayişini tesis ederken aynı zamanda teröre, terör örgütlerine, içeriden ve dışarıdan her türlü saldırıya karşı gerçekten bugüne kadar başarılı bir performans sergilediniz. Bunu da kararlılıkla sürdürüyorsunuz. Burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Demokrasinin olmadığı ya da gelişmediği ülkelerde polis sadece devleti korumak gibi gerçekten çok tartışılır bir pozisyonda olmuştur. Demokratik ülkelerde demokrasinin standartlarının ileri seviyelerde olduğu ülkelerde ise polis devletten daha ziyade bireyi, bireyin haklarını, özgürlüklerini, evrensel değerleri korumak için vardır. Bu amaçla vazife yapar. Son 10,5 yılda polisimizin böyle bir değişim ve dönüşümü gerçekleştirmesi için gerçekten çok önemli reformlar gerçekleştirdik. Sadece devleti, devletin çıkarlarını koruyan ve gözeten bir emniyet anlayışından bireyi, bireyin hak ve özgürlüklerini koruyan, kollayan, yücelten bir güvenlik konseptine geçtik. Biz hükümet olarak en başından itibaren Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye öğüdünü her adımımızda bir temel ilke olarak aldık. Bu öğüdü her zaman şaşmaz, caymaz bir ilke olarak değerlendirdik. Şeyh Edebali şunu söylüyordu: İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Dikkatinizi çekiyorum. Devleti yaşat ki insan yaşasın demiyor. Güçlü insanın güçlü devletle mümkün olacağını değil, güçlü devletin güçlü insanla, güçlü bireyle mümkün olabileceğini söylüyordu. Devleti her taraftan tahkim edersiniz. Devleti çok korunaklı hale getirirsiniz. 100 metre, 250 metre, 500 metre arayla çok korunaklı karakollar inşa edersiniz.
Devleti soyutlayarak, izole ederek, etrafına surlar, hendekler inşa ederek, etrafına etten duvarlar örerek çok yücelere çıkarırsınız. Eğer devletin asıl sahibi olan insanı, bireyi, vatandaşı dışarıda bırakırsanız, devleti sahibi olan vatandaşa karşı koruma altına alırsanız, o devlet zalimleşir ve yıkılmaya mahkumdur. Tarih bunun nice örnekleriyle doludur. Kendi vatandaşını kendisine tehdit olarak gören devlet, zalim devlettir. Ceberut devlettir. Aslında kendi temelini kendisini tahrip eden devlettir. Bizim böyle bir devlet anlayışımız Selçuklu'da, Osmanlı'da olmadı. Cumhuriyet'te de olmaz ve olamaz. Bizim devlet anlayışımız, devlet ile bireyin ilişkisini belirleyen anlayışımız, Şeyh Edebali'nin ifadesiyle insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıdır. Bakınız, 10,5 yıldır yaptığımız her reformun karşısında bir itiraz cephesiyle karşı karşıya olduk. Yaptığımız her reforma itiraz eden, bunu engellemeye çalışan, bunu durdurmaya çalışan bloklar oldu. İddiaları, argümanları neydi? Eğer vatandaşa bu hakkı verirseniz devlet bölünür dediler. Eğer bu yasağı kaldırırsanız devlet zayıflar dediler. Eğer bu kısıtlamayı ortadan kaldırırsanız devletin temelleri sarsılır dediler. Biz bireylere en tabii haklarını, en tabii özgürlüklerini tek tek teslim ederken birileri bu hakları, özgürlükleri yani bireyleri savunacakları yerde ceberut bir devlet anlayışını savundular. 10,5 yılda olması mümkün görünmeyen, hayal gibi görünen nice reformu gerçekleştirdik. Sonuçta bugün devlet zayıflamamış, gücünü kaybetmemiş, tam tersine daha da güçlenmiş, daha adil, daha demokratik, daha fazla güvenilen bir noktaya erişmiştir. Bakın burada tek bir örnek vereceğim. İşkence, dayak, kötü muamele, devletin bekası adına adeta vazgeçilmez bir güvenlik aracı olarak görülüyordu. Geçmişte bu böyleydi.
Biz bu insanlık dışı muameleye son verdik. Geçmişte biz emniyet müdürlüğüne, karakollara gittiğimiz zaman hakikaten hep gülmeyen yüzlerle karşılaşırdık. Ürkerdik, korkardık. Acaba nereye geldik? Şimdi ne olacak? Hep bu soruyu kendimize sorardık. Ama artık böyle bir emniyet müdürlüğü yok. Artık böyle bir karakol yok. Artık içeriye adımı attığınız zaman o sert ifadelerle, somurtan yüzlerle karşılaştığımız bir yapı söz konusu değil. Ve artık bu insanlık dışı muameleye sıfır toleransın olduğu bir dönem yaşanıyor. Sonuçta kim kazandı? Vatandaş kazandı. Birey kazandı. Ama devlet de kaybetmedi. O da kazandı. Devlet ile vatandaş birbirine ne kadar yakın, birbirine ne kadar şefkatli olursa o devlet o kadar kucaklayıcı olur, o kadar adil, eşitlikçi ve demokrat olur. Devlet ile bireyin irtibatının koptuğu, aradaki güvenin kaybolduğu bir ortamda devlet zalimleşir. Vatandaşına kibirle bakar, tepeden bakar ve zulmetmeye başlar. Biz işte bunu kabul edemeyiz. Bu ülkenin polisi bu devletin ne kadar sahibi ise Bingöl'ün bir mezrasındaki vatandaş Ahmet amca da bu devletin o kadar sahibidir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Biz 76 milyon hep birlikte bu ülkenin sahibiyiz. Polis farklı, asker farklı, bekçi farklı, memur farklı değil. 76 milyon bu ülkenin eşit derecede sahibidir. Bu devlet karşısında hepsi de eşit bir konuma sahiptir. Birey bu ülkenin sahibi benim, ben ne dersem o olur derse oradan eşitsizlik çıkar. Adaletsizlik çıkar. Sorun çıkar. Zulüm çıkar. Aynı şekilde bu ülkenin sahibi benim, ben ne dersem o olur anlayışıyla hareket ederse oradan da sorun çıkar, oradan da kesinlikle zulüm çıkar. Kim ne yapıyorsa anayasa çerçevesinde yapar. Yasalar çerçevesinde yapar. Bunun dışına çıkan başkasının özgürlük alanına müdahale eder ve oradan adaletsizlik doğar.
İşte bizim güvenlik konseptimiz böyle bir anlayış üzerinde ilerliyor ve inşallah bu anlayış çerçevesinde daha ileri standartlara ulaşacak. Burada şunun altını özellikle çiziyorum. Demokratik reformlarını gerçekleştiren, 10 yılların hatalarını düzelten, telafi eden bir ülkeyiz. Böyle bir süreçte elbette hatalar olacaktır. Elbette yanlışlar olacaktır. Böyle büyük bir teşkilat içinde suça karışanların, yanlış yollara meyledenlerin, hata yapanların, yanlış yapanların olması son derece doğaldır. Önemli olan bunların üzerinin örtülmemesi, yasalar çerçevesinde bunlarla mücadele edilmesi ve bunlara gereken cezaların verilmesidir. Ki bu zaten yapılmaktadır. Bu büyük teşkilat, 265 bin kişiden oluşan bu teşkilat, içerisinde yanlış yapanların öne çıkarılması suretiyle bütün bir teşkilatın töhmet altında bırakılmasını biz asla kabul etmeyiz. Biz bugün polisimizle gurur duyuyoruz. İftihar ediyoruz. Bugün Batı, Avrupa Birliği başta olmak üzere, diğer batıcı ülkeler dahil olmak üzere, onların polislerinin vatandaşlarına yaklaşım tarzları bizim artık çok gerilerimizde kalmıştır. Bizde şefkat eli vardır, onlarda ise demir yumruklar vardır. Artık iş bu noktaya gelmiştir. Ama bunlar kampanyalarını iyi yapıyorlar. Sesleri fazla çıkıyor. Ve Türk polisini karalamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Güvenlik teşkilatlarımızı karalamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Onlar ne yaparsa yapsın, biz emin adımlarla hukuk içerisinde kalmak suretiyle hukukun sizlere verdiği yetkiyi azami ölçüde kullanmakla bu ülkede değerli kardeşlerim özgürlüklerinde, demokrasinin de koruyucusu olacaksınız. Yoksa eğer birilerinin dediği noktada hareket edecek olursak şu güvenlik teşkilatımız acınacak hale düşer ki biz polis teşkilatımızı da jandarmamızı da asla acınacak halde görmek istemiyoruz. Bu teşkilat olumsuz örneklerle kirlenmeyecek kadar pırıl pırıl bir teşkilattır.
Bu teşkilat eğitimli, birikimli, donanımlı, özellikle de dürüstlük, disiplin, hakkaniyete saygı noktasında son derece hassas bir teşkilattır. Birkaç kötü örnek üzerinden tüm teşkilatın karalanmasına müsaade etmeyiz. Bunun karşısında da duran ilk biz oluruz. Teşkilatı bu tür ithamlardan korumanın yolu da şüpheleri derhal yargıya sevk etmek, gerçeğin ortaya çıkmasını da sağlamaktır. Teşkilatımızın bu konuda da çok hassas olduğunu biliyorum. Bu hassasiyetiniz için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, burada şu hususun özellikle üzerinde durmak istiyorum. Polisimizin ve jandarmamızın suçla mücadelesi, toplumsal olaylarla mücadelesi, önleyici tedbirler uygulamaları çok sık olarak eleştiri konusu yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Medya yoluyla, sosyal medya yoluyla, kara propaganda yoluyla, çalışmalarıyla, gayretleriyle çok sayıda yalan ve iftira da buna ilave edilmek suretiyle polisimizin, tüm emniyet teşkilatımızın hedef alındığına, karalanmak istendiğine çok sık şahit oluyoruz. Bir kere şunu en başta söylemek isterim. Bu millet polisini çok iyi tanıyor. Çok iyi biliyor. Emin olun ki polisine de kendi evladı gibi sahip çıkıyor. Kimin ne dediği değil, milletin ne dediği, milletin ne hissettiği önemlidir. Biz milletin hissiyatına bakar, gerçek fotoğrafa bakar, tavrımızı ona göre alırız. Bizi bazı gazetelerin manşetleri değil, unutmayın, milletin manşeti ilgilendirir. Bu millet tarihi boyunca polisine, askerine, tüm güvenlik birimlerine sahip çıkmıştır. Onları evladı gibi görmüştür. Hata yaptıklarında onları uyarmış, onlara haksızlık yapıldığında da kucaklamıştır. Biz iftiralara bakmayız. Biz haksız, temelsiz, mesnetsiz iftiralara kulak asmayız. Biz bu ülkenin polisine, bu ülkenin öz be öz evladına utanmadan, sıkılmadan, yüzü kızarmadan küfreden beyni felçli zihniyete değil, milletin hissiyatına bakarız.
Biz polisimize emre itaatsizlik çağrısı yapacak kadar gözü dönmüş, gözünü öfke, nefret, şiddet bürümüş olanların akıldan uzak çağrılarına değil, milletin ne dediğine bakarız. Bu hakaretlere siz asla kulak asmayacaksınız. Siz aklı selimden, sağduyudan, özellikle yasaların size tanıdığı yetkilerden dışarı çıkmamak suretiyle de onlara gereken dersi vermiş olacaksınız. Onlar sizi tahrik etmek için her türlü çirkin eylemin içine girebilirler. Her türlü adap dışı söylemi kullanabilirler. Ama siz hukukla, edeple, adapla hareket ederek onlara dersini bildirmelisiniz. Bunların panzehiri inanın sadece budur. Edepsiz olan edepten korkar. Bunu unutmayın. Hukuksuz olan hukuktan korkar. Bunu unutmayın. Annelere, babalara saygısı, hürmeti olmayan, anne babasına saygılı insanlardan korkar. Siz önce yasalardan, ardından da edepten, hürmetten, haktan taviz vermeyecek, bunların bu tahrik tuzaklarını inşallah boşa çıkaracaksınız. Boşa da çıkarıyorsunuz zaten. Bir başka husus, polisimizin toplumsal olaylar karşısında takındığı tavırdır. Son 2 aydır, başta İstanbul ve Ankara olmak üzere şehirlerimizde ortaya çıkan sokak eylemlerine karşı gerçekten büyük bir sabırla, demokratik bir tavırla karşılık verdiniz. Yeri geldi, sizler zora girdiniz. Bunu Batı'nın polisi yapmaz. Kullandığınız yöntemler demokratik bir ülkede emniyet güçlerinin kullandığı yöntemler neyse onlardan çok daha fazlası olmuştur. Kimsenin yaralanan yüzlerce polisimizi gündeme getirdiği yok. Bunu söylemediler. Hiç kimse polisimize, jandarmamıza yönelik taşlı, sopalı, molotoflu, havai fişekli, hatta silahlı saldırıların üzerinde durduğu yok. Molotof suç değil mi? Suç. Yargıtay'ın vermiş olduğu açık net karar var. Ama buna rağmen kimse bunların üzerinde durmamıştır. Aylardır her türlü vandallığa, her türlü hukuksuzluğa, şiddete karşı sabırla tahammül eden, hukuk ve demokrasi içinde müdahale eden polisimiz hedef gösteriliyor ama eylemcilerin sırtı sıvazlanıyor. Bak ben burada yine açıkça söylüyorum.
Bizim polisimiz tomasıyla suyu da kullanır, yeri geldiği zaman biber gazını da kullanır. Bu onun hukuki bir görevidir, vazifesidir. Bunu niçin yapar? Oradaki güvenliği tesis için yapar. Ve orada güvenliği tesis için polisimize silah sıkanların takındığı tavrı mı takınacaktı? Hiçbir zaman bizim polisimiz bu yola tevessül etmedi. Ama bakın Amerika'da 17 yaşındaki çocuk vuruldu. Değil mi? Bir zenci 17 yaşındaki genç öldürüldü. Buyurun. Kıyası yapsınlar. Bize akıl verenler önce kendilerine baksınlar. Bakın bizim polisimizi kıyasıya eleştirenler sadece şu son 2 ay içinde İngiltere'de sokak olaylarına polisin nasıl müdahale ettiğini görmediler. Göstermediler. Bunu gündeme hiç getirmediler. Bizim polisimizi linç etmeye çalışanlar az önce de söylediğim gibi bakıyorsunuz polisin göstericilere nasıl müdahale ettiğini her zaman kararttılar. Hiç tartışmadılar. Ankara'ya, İstanbul'a gelip Türkiye'nin polisini kıyasıya eleştirenler, saatlerce yayın yapanlar kendi ülkelerindeki polisi görmediler. Görmezden geldiler. İstanbul'u, Ankara'yı bir şiddet arenasına çevirmek isteyenler kalktılar, gittiler, Amerika Birleşik Devletleri'nde gösteri yaptılar. Ama orada polisin muamelesini hiç ama hiç gündeme getirmediler. Çok açık söylüyorum. Eğer haksızlık varsa, eğer hata varsa bunun karşısında ilk duracak olan biz oluruz. Eğer her şey yasalar dahilinde, her şey evrensel standartlar dahilinde ilerliyorsa kara propagandayla, iftira ile, yalanla, alçakça kampanyalarla polisimizin yıpratılmasına da seyirci kalmayız. Nitekim polisimizin toplumsal olaylara müdahalesi, bu konudaki eleştiri ve ithamlar gerek emniyet teşkilatı içinde gerek yargı düzeyinde çok büyük bir hassasiyetle takip ediliyor. Hata varsa, yasa dışı bir hadise varsa kendi elimizle bunu yargıya taşırız. Ama haksız saldırılara müsamaha göstermedik, göstermeyiz ve göstermeyeceğiz. Bakın emniyet teşkilatımız son dönemde çok başarılı operasyonlara imza attı. Suçların önlenmesi konusunda başarılı operasyonlar yapıldı. Birçok saldırı hiçbir vatandaşımız hissetmeden daha tertip aşamasında önlendi. Özellikle tebrik ediyorum. Gerek jandarmamızı, gerek polis teşkilatımızı. Zehir ticaretine karşı çok önemli operasyonlar yapıldı. Ve tarihinde görülmemiş başarı sağlandı.
Terörle mücadelede polisimiz canını ortaya koymak suretiyle çok başarılı çalışmalar yaptı. Bunların görülmeyip istisnai olayların, istisnai hataların bütün bir teşkilata mal edilmesine biz rıza göstermeyiz. Sizin için önemli olan kimin ne dediğinden ziyade milletin dediğidir. Milletin hissiyatıdır. Siz ona bakacak, yasalar dahilinde, milletin hissiyatı dahilinde vazifenizi kararlılıkla sürdüreceksiniz. Teşkilat içinde fitne çıkarmaya, teşkilatı yıpratmaya yönelik saldırıları da yine sizler bertaraf edeceksiniz. Birlik içinde, beraberlik içinde, disiplin içinde Türkiye'yi büyütecek, Türkiye'yi inşallah bugünkünden çok daha ileri demokratik seviyelere hep birlikte ulaştıracağız. Değerli kardeşlerim, emniyet teşkilatımızın görevini huzur içinde, gönül rahatlığı içinde yapabilmesi için gerekli her ihtiyacı karşılamaya, polisimizi her açıdan desteklemeye devam ediyoruz. Lojmanlar konusunda özlük hakları, eğitim, teçhizat, maaşlar konusunda imkanları zorlayarak düzenlemeler yaptık. Polisimizi askerlik görevinden muaf tutan yasayı çıkararak büyük bir rahatlamayı biliyorsunuz daha önce getirmiştik. Şartlar el verdikçe, imkanlar arttıkça bunu sizlere daha fazla yansıtmaya devam edeceğiz. Başta da ifade ettiğim gibi polisimizi sadece devleti koruyan değil, bireyin haklarını koruyan, asayişi tesis eden, hukukun tecellisine gayret sarf eden, bunun içinde canını ortaya koyan kardeşlerimiz olarak güçlendirmeyi sürdüreceğiz. Polis ve jandarma demokrasinin ve hukukun karşısında değil, tam tersine demokrasinin ve hukukun güçlenmesini sağlayan bir konumdadır. Güvenlik ve demokrasi, güvenlik ve özgürlük dengelerini sizlerin sayesinde hassasiyetle gözeteceğiz. Türkiye Allah'ın izniyle milletimizin ve sizlerin gayretleriyle hem demokratik bir hukuk devleti hem de güvenli, güvenlikli bir ülke olarak geleceğe emin adımlarla ilerlemeye devam edecektir. Bu arada yine az önce İçişleri Bakanımızın emeklilikle ilgili yaptıkları çalışma noktasında çalışma bizlere geldikten sonra bunu önümüzdeki yasama yılı içerisinde inşallah bunun da kararını parlamentodan kanununu çıkarmaya inşallah gayret edeceğiz.
Ben bir kez daha ülkemize, milletimize yaptığınız hizmetlerden dolayı her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Bugün burada bulunamayan, vazife başında olan, nöbette olan arkadaşlarınıza selamlarımızı iletmenizi özellikle sizlerden rica ediyorum. Türkiye'nin 81 vilayetinde vazife yapan, cansiperane vatanının huzurunu temin eden tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Emniyet teşkilatımızın tüm şehitlerini tekrar rahmetle yad ediyorum. Aynı şekilde jandarma teşkilatımızın tüm şehitlerini rahmetle yad ediyorum. Gazilerimize milletçe şükranlarımızı ifade ediyorum. Ve yaklaşmakta olan Leyle-i Kadr'in bizler için yeni bir uyanışa, birlikteliğe vesile olmasını ve Ramazan bayramını da milletçe, tüm İslam dünyası olarak, tüm insanlık olarak barışı kucaklamış vaziyette bir bayram edası içerisinde kutlamayı Rabbimden temenni ediyorum. Şimdiden Ramazan bayramınız mübarek olsun diyor. Sizleri ailelerinizle birlikte mutluluk içerisinde yarınlara yürüyüşünüzü yine Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Günün anısına Ankara İl Emniyet Müdürümüz Sayın Kadir Ay, Sayın Başbakanımıza teşriflerinden dolayı emniyet mensuplarımızın kendi elleriyle hazırlamış oldukları hediyeleri takdim edeceklerdir.
Sayın Başbakanım, bu akşam Ankara Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğümüze gelişinizle tüm Türk Emniyet Teşkilatı'nı çok ama çok mutlu ettiniz. Bunun için size şükranlarımızı arz ediyoruz.